Kabul etmiş büyük bir ihtimal ve e, yayıncı kuruluş bahane gösterilerek Amedspor'un Bolu maçının saati on altıya alındı. Tabii bu neyi gösteriyor? O zaman biz de şunu isteme hakkımız doğdu. Amedspor'da yayıncı kuruluşta konuşsun. Senin on yedide reytingin çok düşük olur. Esenler Cuma günü, ondan önceki sonraki hafta oynanacak olan Cuma günü, yani yirmi sekiz Kasım Cuma günü Diyarbakır'da oynanacak çok önemli Esenler maçının gününü veya saatini de değiştirsin. Bunu da böyle yapmamız lazım. Eğer Amedspor Kulübü'nün onayı olmasaydı büyük bir ihtimal değiştirilmeyecekti. Amedspor Federasyonu'nun bu e, söylemine karşılık okey vermişse bunu da kullanmalı bence. Ve Cuma günü, gelecek hafta Cuma günü yirmi sekizinde oynanacak Esenler Erok maçının da eğer günü olursa günü, olmazsa bile saatinin mutlaka değişmesi lazım. Net olarak söylüyorum. Çünkü e, saat on yedi zaten Cuma olması büyük bir sıkıntı. E bunun yanında bir de saat on yediye koymuşlar. Yani açıkçası Amedspor'un emekçi taraftarına, Amedspor'un değerli büyük taraftarına maça gelmeyin söyleniyor. Bunun da karşılığının olması lazım. Bir